Arkadaşlar herkese selam. Bugün neredeyim ve buraya niye geldim? Afrika Kemal'in mekanındayız. Tabii ki şöyle göstereyim. Canım KTM'mle geldim. Dolaşıyorum. Hava biraz soğuk. Yerlerde buz falan var ama olsun. Kimse motorculuğumuzu sorgulamasın. Uçuşuyorum bu arada. Neyse buraya niye geldik hemen onu söyleyeyim. Kemal Tracer 9'u satmaya karar vermiş öncelikle. Benden de rica etti. Gel dedi resimlerini falan çekelim. Koyarız. Belki hani daha canlanır. O resim çekmeyi pek becerememiş galiba kardeşim. Şimdi onun böyle bir resimlerini falan çekeceğiz. Arada böyle tatlı bir vlog yaparız. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye böyle bir şeyler yapalım dedim. Hadi Kemal'e gidip ofisinde basalım arkadaşlar. Evet hadi bakalım gidiyoruz Kemal'i basmaya. Bak bak bak. Neredesin lan? Yukarıda para sayıyor galiba. Oradan biraz karanlık olabilir ama idare edin. Bakalım ne yapıyorsunuz Kemal Bey? Dırın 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 dırın. Ha, tahmin ettiğim gibi çalışıyor. Ne yapıyorsun kanki?
İyi be, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapıyorsun ya?
Özledim ya, görüşemiyoruz.
Vah vah vah.
Vallahi kaç hafta oldu.
<laughs> Yine neyin peşindesin lan? Neleri, sipalileri mi sayıyorsun?
Vallahi billahi ya. Yok be, baksana hep borç harç yemin ediyorum.
Ya.
50 bin borç versene be.
<laughs> Ulan geldim yemin ederim borçlu çıktım ya. Beni kandıramazsın oğlum. Bak bak neler var burada bak.
Ciddi ihtiyacımız var abi ya.
Bozuk para lazımsa verebilirim arkadaşlar.
Ödeme var, ödeme.
Para sayma makinesi, para sayma makinesi. Şurada kasa var. Bana diyor ki 50 bin lira para ver diyor bana.
O kadar.
Bana. <laughs> Yazsana böyle 100 bin lira bir tane de ben cross alacağım kanka 2T. Bir çıkartırsın oradan bana. <laughs> Ne yapıyoruz ya? Satıyoruz mu Tracer'ı?
Tracer'ı Allah vakti geldi artık onun ya.
He? Verelim mi diyorsun?
Koy amına, sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Bir de ödemeler var şimdi. Ödemeler sıkışık.
Sipali lazım sipali.
Darlık var.
Kış geldi işler durdu.
<laughs> Darlık var.
Vay anasını be.
Mecbur satıyoruz yani.
Arkadaşlar Tracer 9'u satıyoruz.
Severek aldığım motoru gerçekten artık yapacak bir şey yok ama daha iyi binici arkadaşları ben fırsat vermek istiyorum yani.
Vermek mi istiyorsun? <laughs> Sizin gibi gençleri pistte görmek isteriz.
Binsinler abi. Binsinler.
Neyse sen işlerini bitir de. Dediğim gibi geldik böyle. Motor depoda yatıyordu arkadaşlar zaten bayağıdır. Şimdi onun böyle bir güzel resimlerini çekiyor. Sağ olsun Kemal köpüklü köpüklü yıkanırken resimlerini çekmiş. <laughs> Oğlum sahibindenin bile bir üslubu vardır arkadaşlar. Motorunuzu bir yıkayın, silin, detaylarını çekin.
Allah ya.
Şimdi bugün sahibinden nasıl motor temizlenir, yüklenir, nerelerinin resmi çekilir size böyle bir video yapmak istiyorum.
Efendim. İyi günler. Merhaba.
Ben ya da ben nelere dikkat ediyorum bu işleri yaparken size o anlamda böyle biraz tiyolar vereceğim.
Kim? Kimi arıyorsunuz?
Şimdi bu telefonla falan konuşuyor. O işleri bitsin. Şu hesabını kitabını yapsın.
Ay yok ya, yanlış numara.
Ondan sonra motorun yanına gidelim.
Ben Kemal Yıldırım.
Bakalım motor temizdir diye tahmin ediyorum çünkü.
Evet.
Birkaç tane detaylı resim çekeriz.
Rica ederim. Ne demek.
Öyle bugün size tiyoları vereceğim.
Sağ ol, iyi çalışmalar.
Hadi bakalım. Hadi al gel motorun anahtarlarını.
Şimdi burası nasıl bir yer? Kemal ne mi iş yapıyor? Arkadaşlar paketlerde gördüğünüz gibi bu bir reklam değildir ama Çaykur'un genel ana bayi deposu var Kemal'lerin. Şöyle kendimi göstereyim. Bu depodan sevkiyat falan yapıyorlar. Kemal'in işi de bu. Bakmayın hani iki motor falan gırgır şamata yapıyoruz. Zaten birini alırken diğerini satarız diye almıştık. Öyle bir fırsat denk gelince biz dedik ki Tracer satalım artık. Koyalım falan internete. Şöyle göstereyim bak. Makineler de burada abi. <clears throat> Bak. Bebek Tracer be. Ama güzel ha, kamo yeşil falan. Biliyorsunuz zaten incelemelerini falan yapmıştık bunun. Afrika'sı burada. Dınınının. Burada da bir tane minnak Delight'ımız var. Bu Kemal'in yadigarı. Kaç senedir var. Çarşı pazarı bununla geziyoruz. Peugeot'la falan. Hatta bir gün böyle bir skuterlarla çıkıp böyle bir scooter çetesi falan yapmayı düşünüyoruz. Ne dersiniz? Öyle bir şey istiyorsanız aşağıda yorumları yazın. Böyle skuterlarla delice gazlayalım mı falan filan böyle kakara kikiri yapmaya çalışıyoruz. Öyle bir aksiyon yapalım, hep büyük motorlara biniyoruz diye. Bu arada şuradan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada değişik bir şeyler öğrendik YouTube'la ilgili. Arkadaşlar abone olsanız, çanları açsanız daha iyi. Bu ara pek bildirimler falan gitmiyormuş. Sanırım böyle YouTube'da farklı bir algoritma var. Bakalım, çözemedim neler olduğunu ama çözeceğiz inşallah. O yüzden bu ara biraz YouTube'la sıkıntılıyız. O yüzden bize desteğinizi esirgemeyin. Bu arada artık kanalımıza destek olmak istiyorsanız kanalımızın katıl tuşunu aktif ettik arkadaşlar. Oradan küçük meblağlarla, tabi gönlünüzden kopuyorsa buna kimseye zorlayamam. Eğer isterseniz Motopark'a destek olmak, oradan katıla tıklayıp bize destek olabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Tracer'ı böyle bir şurada bir yer var. Bence arka fon güzel olmalı. Işıkları patlatalım. Ben diyorum ki şurada çekelim. Motor çünkü siyah. Neden mi? Siyah motor. Yani koyu renkli bir motor. Beyaz arka planda hem detayları öne çıkar. Şuraya motoru çekeceğiz şimdi. Burada çevire çevire sağını solunu size nasıl motor resimleri çekilir onları göstereceğim arkadaşlar. Bence bu işler önemli. Niye? Çünkü biri motorunuzu satın almak istiyorsa bence onlara en güzel böyle motorun detayını, sağını solunu, çiziği var mı yok mu böyle saklamadan doğru bir şekilde göstermek. Benim için önemli olan budur. Çünkü ben böyle herhangi bir ilana bakarken ne mi yapıyorum? İlk önce motorun nasıl resimlerinin çekildiği benim için önemli. Çünkü böyle adam bu işle ilgili mi değil mi, biliyor mu bilmiyor mu, ona nasıl pazarlık yapabilirim? Bunun fikirlerini fotoğraflardan gerçekten alabiliyorum. Burayı böyle he he deyip geçmeyin. Gerçekten bunlar kanıtlanmış şeyler arkadaşlar. Ona göre motorlarınızın resmini güzel güzel çekin. Bu bir saygıdır bence. Önce yıkayın, paklayın motorunuzu, böyle bir temiz olduğunu gösterin. Ondan sonra da şimdi göstereceğim gibi sağının solunun fotoğraflarını nasıl çekiyorum o tüyoları size vereceğim. Hadi geçelim. Hadi Kemal, neredesin kardeşim ya? Oo, 2 saat. Oğlum manyak mısın? Beni ezeceksin. Neyle geliyorsun? Hayır hayır, bununla çekmeyeceğiz resimleri. <laughs> Clark elektrikli mi kardeşim?
Böyle park edeyim abi şuraya.
Sok kardeşim. Koy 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 koy. Forkliftimiz de var. Clark, yeşil, elektrikli. Biliyorsunuz elektrikliye bu ara bir hevesim var.
%100 elektrik.
Kardeşim buranın ışıkları yanıyor mu?
Aa, hepsi şey ya.
Yanmıyor mu?
Şunlar var ya, o yüzden bir tane.
Ben diyorum ki şuraya koyalım motoru. Beyaz kapının önüne. Orada çekelim diyorum.
Keşke ışıklı olsa.
He?
Ama şurayı açtım mı ışık gelir, güzel ışık geliyor.
Nereye açacaksın? Ulan orayı açarsan arka planı o yapamayız işte.
Aha. Işık lazım değil mi bize?
He, ya zıt. Neyse al, ben ışık bir şekilde hallederiz ya, gel. Telefonlar artık 10 numara fotoğraf çekiyor. Al canım motorunu.
Ben ışıkçılık yaparım sana ya.
Işıkçılık yapar mısın? Hiç marş basma bence. Öyle gidelim. Çek kardeşim çek. Gidiyor gönlümün efendisi. Yan ayakla aç, bana bırak kardeşim. Şimdi tut kamerayı kardeşim, sen beni çek. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dediğim gibi motoru böyle güzelce bir pozlayacağız önce. Sağını solunu detaylı bir şekilde resmini çekeceğiz. İlk önce ben bu işe pek güvenmiyorum ama bir deneyeceğim. Bak şimdi kardeşim. Gel yakın al, sesim gelsin sesim.
Işık güzel şu anda ya.
Ha?
Işık güzel şu anda.
Güzel mi? Evet arkadaşlar, arka planı buraya yapacağımıza göre bence motoru ortalamayayım. İyiyim böyle.
Bakayım. Evet. Tam ortadasın şu an.
Ya oğlum ben tam çizgi adamıyım. Ne diyorsun? Şöyle başlayalım. Arkadaşlar telefonumuzu alıyoruz ama önce lensleri siliyoruz. Parmağımla bir açayım. Şimdi lenslerimizi siliyoruz. Ondan sonra telefonumuzun modlarını açıp arkadaşlar. Bunu da ben genelde 16'ya 9 çekerim, tamam mı? 16'ya 9 tam ekran çekebilmek için söylüyorum. Sonra yatık çekiyorum arkadaşlar. İlk önce bu pozu alıyorum. Bir dakika. Çek kardeşim beni. Şimdi şuradan ışıklarla biraz oynayabiliriz. Depodayız, etraf mal, forklift var. Bu motor zengin motoru kardeşim. <laughs> Bu adamla pazarlık yapabilirsiniz.
Bak.
Bak tiyoları söylüyorum size. Boş ver ışığı, gel. Evet, bir pozu böyle aldığımıza göre şimdi motor arkadaşlar ikinci poz için şimdi motoru birazcık şekil değiştireceğiz. Ne yapacağız? Açılarıyla oynayacağız motorun. Telefonum umarım düşmez size bir şeyler üreteyim derken. Şimdi böyle bir çapraz alacağım abi.
Biraz can yakar, evet.
Nasıl?
Can yakar. Düşerse eğer.
Yapma be, ekranlar çok pahalı olmuş arkadaşlar. Evet, çapraz açıyı verdim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir de çaprazdan çekeceğiz. Şimdi böyle yine tekrar böyle biraz rengini açacağım ki bir şeyler belli olsun diye. Tak. Evet. Bunun gibi motoru kaç eksen oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10 tane resim çekeceğiz böyle, tamam mı? Şimdi
Tamam. Sendeyiz.
bende miyiz? Bende kal.
Şimdi bir de böyle dik koyacağım motoru abi. Motoru da orta sehpaya alıyorum. Heybetli gözüküyor. Yatmıyor sağ sola. O yüzden bir de böyle yapalım.
Bakıyoruz. Evet. Model bu ama değil mi?
Model bu. Motoru ne tarafa çeviriyorduk? Yan çektik, böyle çektik, böyle çevireceğiz şimdi.
Direksiyonu mu? Evet.
Telefonu ben cebime koyayım da düşmesin. Heh. Orta ayakta biraz motoru kendinize yatırıp çevirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bak ince taktikler.
Detay.
Çekiyorum. Hazırsak gülümse çekiyorum Kemal.
Çektim.
Evet, Kemal işlerini halletmek için bir yerlere gitti. O sırada ben de aslında motorun çektiğim yerlerini size şimdi paylaşacağım. Ne tarz, hangi açılardan resimler çekmişim onları size vereceğim. Ama vermeden önce size burada tiyoları göstereyim. Şimdi ne yaptık mesela? Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Aldık abi motoru. Güzel bir arka plan yaptık. Motorun sağını, solunu, çaprazını, önden, arkadan, yani hem kafadan baktık, çaprazdan gördük motoru. Ondan sonra böyle döndük bu taraftan gördük. Tabii bunları yaparken arka plan hep burasıydı arkadaşlar. Arka plan hep düzdü. O yüzden motoru hep çevirdik. Ne yaptık? İşte böyle tam bu açıdan çaprazdan gördüm. Arkadan gördüm. Plakam açık, bir şeyim var mı yok mu adam. Bunlardan şüphelensin istemiyorum. Bu açıdan gördüm. Yandan gördüm geldim. Dediğim gibi motorun etrafında böyle döndüm. Bu motorun genel resimleriydi. Yani motorun sağını solunu gösterdim. Şimdi eğer ben bir motor almak istesem nerelerini çekerdim onları göstermek istiyorum. Asıl önemli olan bunlar benim için. İşte mesela motorun sağında solunda düşmüş mü? Tasında, debriyaj kapağı tarafında veya alternatör kapağı tarafında herhangi bir çizik var mı? Şimdi bunlar için ne yaptık mesela? Hemen gösteriyorum. Geldik abi. Şu an karanlık çıkıyor ama böyle bir açıdan aldık resmi. Bak tas mas burada her şey belli, tamam mı? Burası temiz. Basakları gördüm burada. Geldim. Burada ne çektim? Lastiklerimi çektim. Yani evet, makineme güveniyorum. Çünkü lastiklerim yeni, zincir dişlim yeni, frenlerim, disklerim güzel. Bunları burada yaptık. Onun dışında motorun çantasında olarak mesela Tracer 9 GT'de videoda biraz yanılmış olabilirim. Ama burada bu aksesuar olarak var. Yan çantalarını ayrı çekeceğim motorun. Onlar da şu an burada olmadığı için ayrı çekeceğim. Yoksa üzerine mutlaka takım varsa aksesuarlarınızı. Onun dışında neleri çektim? Dediğim gibi geldim top case'imi çektim. Geldim elciklerimi çektim buraları. Öteki tarafa geçiyorum. İşte geldim bu elciğimi çektim. Sonra geldim ekranımı çektim. Niye ekranımı çektim? Size onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ekranı çekmemin sebebi burada işte kilometrem kaçta. Motorun biraz daha detaylı temiz durması için şeylerini çektim. Birkaç tane de estetik. Tabii ki buraları da çektim. Bu kapak falan çektim. Az önce gösterdim. Bunları çektim. Burada arka süspansiyonun ayarlı olduğunu çektim. Bunları çektim. Sonra motor işte estetik dursun diye mesela geldim tak bir tane buradan Yamaha logosunu aldım mesela.
Bunları yaptım. Geldim böyle ön kafa tasarımın, bunun bakışları var ya böyle bak güzel bir bakışı var motorun, gözleri falan var. Bunları çektim. Gibi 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 bu tarz resimler çektim. Onun dışında şimdi resimlerimizi çektik. Bunları bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Önce kontağı kapatalım abi, bir dakika. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle ışıklı bir yere de geçmek istiyorum. Biraz size böyle net olmak istiyorum. Çünkü hava karardı ufaktan. Evet, ışıklı bir yere geçtiğime göre burada devam edebilirim. Şimdi burada neler yapacağız? Motora girdik, sahibinden yükledik. Ben çok piyasanın böyle üzerine motor satmaya çalışmıyorum. Piyasanın ortalama gidip en yüksek rakamı yazmak biraz beklemek demektir. Benim için konuşuyorum. Biraz pazarlık payı koyarım motorumun üzerine. O da böyle 250 lira 500 lira değildir arkadaşlar. <laughs> Ben genelde biraz daha fazla indirim yapıyorum ama bu kişiden kişiye göre değişir. Neden? Hani adamı açıp ben 250 lira inerim 500 lira inerim dediği zaman yani iş şuna geliyor. Ben tabii herkesin fikri farklıdır. Ben kendimce konuşuyorum, öyle söyleyeyim size. Yani 250 lira ineceksen İyi mi abi? Ben 250 lira daha veririm, o makineyi alırım yani. Benim için problem olmaz orada. Ha ne olur 3000, 5000, 10.000 lira böyle fiyatlar indiğiniz zaman insanlara tabii ki daha cazip gelir. Tabii ki şimdi ufak motorlarda bu rakamlar büyük olabilir. Büyük makineler için konuşuyorum arkadaşlar bunları. Bunlar bence önemli şeyler. Şimdi gelelim. Ne yazacağız abi? Motoru satıyoruz. Oraya böyle çok akzavatalı süslü şeyler yazmaya gerek yok. Net olun. Adam, almak isteyen adam kafa karışıklığını sevmez. İşte Türkiye'de tek. Bundan bir tane daha yok. Gırtlak dolu. Şunu şöyle yazabilirsiniz. Full. Motorun fulldür abi. Ne vardır motorunda işte? Kemal'in motoru dolu. Tracer 9 GT zaten arkadaşlar. Dolu, full. Arka çantası var. Şöyle girebilirsiniz. Motorunuzda kaza bela yoksa motorum kazasız belasızdır arkadaşlar. Trameri yoktur. Şu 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 kilometrededir. Şu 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 bakımları yapılmıştır. Ekstra aksesuarlarınız varsa şöyle yazabilirsiniz. Motorumun üzerinde oradan böyle noktalı virgül altına geç yaz işte. Motorumda ne var? Ekstra olarak arka çanta var. Bunun için konuşuyorum. Veya işte elcik koruma varsa elcik koruma gibi gibi aksesuarlarınızı sıralayabilirsiniz. Bunun dışında motora yaptığınız şeyleri yazmayı bence mutlaka unutmayın. Motorunuz yüksek kilometrede olabilir arkadaşlar. Daha önce bakımları nerede yapılmış motorun? İnsanlar bunu bilmek ister. Özel servislerde de yapılabilir, yetkili serviste de yapılabilir. Bu önemli bir husustur arkadaşlar. Bunları mutlaka yazmayı unutmayın. Veya lastikleriniz yüzde kaç artık? İşte benim lastiklerim %50, bir sezon daha götürür ama bir sezon sonrası yazmana gerek yok abi. Lastikler yarı seviyededir. Veya lastiklerim yenidir. Veya lastiklerim bitiktir. İşte zincir dişli seviyem şu moddadır. Gibi gibi böyle ufak ufak alıcıyı sıkmayacaksın abi. Oraya böyle paragraflarca yazmana gerek yok. Bu detayları yazacaksın abi. Güzelce numaranı da açacaksın. Sadece mesaj olduğu zaman mesela kimilerinde sadece mesaj var. Bu demek değildir ki bu kötü bir şey. Asla böyle algılanmasın. Çalışan insanlar var abi. Adam gece 3'te falan arıyor. Ben çok şahit oldum böyle şeylere abi. Bunları da lütfen yapmayın. Eğer bir motor alacaksanız insanların çalışıp çalışmadığını, uyuyup uyumadığını bunları düşünün. Sabahın 7'sinde adamı aramayın mesela. Kalkın. Bir 10'da arayın, 11'de arayın adamı, anlatabildim mi? Ya da böyle akşam mümkünse eğer 8'den 9'dan sonra insanları rahatsız etmeyin abi. O zaman çünkü insanların eşref saatini yakalayamazsınız. Veya Aradığınız zaman ne yapacaksın baba? Diyeceksin ki önce merhaba, motor kaç olur, şu biter mi falan filan demeyin insanlara. Niye demeyin? İlk önce bir deyin ki merhaba, nasılsınız? Ya işte müsait misiniz? Bu tarz sorular sorun insanlara. Veya cebimde benim işte 300'lük mod, cebimde 200 var, hemen gel yarın alayım. Bu tarz muhabbetlere yapmayın. Birçok zaman red yiyeceksiniz. Önce bir hal hatır sorun insanlara. Merhaba, nasılsınız, müsait misiniz gibi şeyler sorun ki yani adam da karşısında düzgün bir insan olduğunu anlasın. Bunlar çok önemli şeyler. İnsani değerlerdir arkadaşlar. Çünkü bazen beni arıyorlar satacağım zaman. İşte örnek veriyorum 300 yazdık. 200 var, yarın gelir alırım. Görüşürüz kardeşim, sen alma zaten benim makinemi. Problem değil, nasılsa satılır makinem. Bu gibi cevaplara maruz kalırsınız. Önce insan olun abi. Önemli olan bu. Dediğim gibi motorla ilgili böyle resimler nasıl çekilir? Hangi açılardan çekilir? Yorumlara, motorun açıklamasına neler yazılır? Bunları böyle es geçmeyin. Güzel bir ilanınız olursa bence satış hızınız biraz daha yükselir diye düşünüyorum. Yani benim fikirlerim şimdilik bunlar. Şuradan kanalı da abone olmayı unutmayın. Böyle tiyolar veriyorum bak size. Güzel güzel tiyolar veriyorum. Siz de bize bir destek olun. Evet, devam ediyoruz. Ya burada 2 saattir yemin ederim dilim kurudu. Anlatıyorum, resim çekiyorum. Ne bir çay var, ne bir çorba var. Burada da çay istemek biraz garip geliyor. Etrafımda her yer çay abi. Soğuk çay, sıcak çay, ıhlamur mu? Bak. Ya beni nasıl kazanacağını biliyorsun. Limon var mı?
Var içinde.
Bakayım. Lan adamsın lan.
Tabii ki.
Arkandan konuştum ama pardon kardeşim.
<laughs> Adam.
Sen yokken tabii ben işleri bitirdim kardeşim. Resimleri çektim.
Eline koluna sağlık. Beline kuvvet.
<laughs> Artık arkadaşlar ne derler?
Öyle derler yani. Eline sağlık. Eline sağlık abi.
Eline sağlık mı derler? Tak. Artık motorumuz satışa hazır arkadaşlar. Bundan sonrası biraz şansımıza kalmış. Biraz da ülkenin durumuna kalmış. Şimdi kalkıp kaça vereceğiz ya? Belki buradan biri ister alır. Bilmiyorum belki.
Ya kimseyi ben üzmek istemiyorum. Ben de üzülmeyeyim. Kimse üzülmesin canım.
Değil mi? Hele piyasanın herhalde en üstüne koymayacaksın motoru.
Yani bir orta yol bulunur. Yok canım, öyle hiç tok satıcı değilim yani. Ederi neyse, değeri neyse şu zamanda odur bence.
Niye lan, tok satıcı değil misin? Değil mi? Bence de abi. Üzmeden etmeden güzel bir fiyat yazacağız arkadaşlar. Ne en pahalısı olur. En düşüğü olur mu?
Türkiye şartlarında tabii ki de.
En düşüğü olur mu bir şey diyemem. Şu an tabii ki sahibinden.com'u girip incelemediğim için şu an bir şey diyemiyorum. Belki de hani kazalısı mazalısı vardır. O yüzden en düşüğe de koymayabiliriz. Ama piyasa neyse 3-5 altına bırakırız diye düşünüyorum. Valla benim ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım belki böyle bir faydalı bir içerik olmuştur size. Afrika Kemal'e hayırlı olsun diyoruz şimdiden satılırsa eğer. Şşt, satılırsa ne alacağız lan? Bir şey alacağız mı? Gel sana cross alalım be.
Abi ne alacağız? Duruyor orada işte.
Ya boş ver, bir tane cross alalım 2T.
Hiç gerek yok şimdi.
Araziye dağa bayıra vururuz kendimizi. Fena mı olur?
Yok abi. Bu zamanda iki tane motora gerek yok yani şu anda.
Ha? Ne?
Ama cross olsa tabii ki de çok güzel olurdu ya.
Dağlara çamurlara çıkmaz mıyız be?
Ah, o videolar beni bitiriyor.
<laughs> Kemal'i kandıramıyorum arkadaşlar.
Bilerek izlemiyorum o videoları.
Ha bu arada belki Şubat'ın 2'si 3'ü şeye gideceğiz.
Fethiye'ye enduro yapmaya. Hatta ve hatta şu an kimle görüşüyorum biliyor musunuz? Motosiklet arenasıyla Batuhan'la görüşüyoruz. Bu arada aramız bayağı sıkı fıkı. Az önce telefonla aradı. Ne yapıyorsun dedi. İyi dedim, vlog çekiyoruz falan. Ne çekiyorsun dedi. Ya işte dedim motoru ilana koyacağız. Ya saçmalama dedi. Aynısını ben çekiyorum falan dedi. Böyle bir iki haftadır denk geliyoruz onunla. Şimdi buradan da selamlar olsun. Sıcakkanlı bir arkadaş. Bence onun kanalını da mutlaka takip edebilirsiniz. Güzel şeyler yapıyor. Hatta onunla böyle biraz değişik içerikler üretmeyi düşünüyoruz. Siz ne dersiniz? Kanalları böyle beraber ortak payda da buluşturup bir şeyler yapsak fena olmaz mı? Bunu lütfen yorumlarda siz de ekleyin arkadaşlar. Belki güzel değişik bir şeyler çıkartırız diye düşünüyorum. Böyle kanalların arasında böyle güzel ittifaklar olması bence önemli. Yani oturup beraber bir şeyler yazıp çizebilmek, bunu biliyorsunuz kaç videodadır söylüyorum ama henüz yapamadık. Ama böyle kafanızın uyuşacağı insanlar da lazım tabii ki. Böyle güzel içerikler çıkartmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi fikirleriniz benim için önemli. Böyle beraber buluşup bir şeyler yapacağız büyük bir ihtimalle Batuhan'la. Hatta onu yarın bekliyorum bak, gelmezsen gönül koyarım kardeşim, buradan söylüyorum. <laughs> Ay çalıştı bebek. Bak bak. Bebek be. Neyse şöyle çayımı buraya koyayım arkadaşlar. Dediğim gibi şimdilik bu kadar olsun. Yolda görüşürüz, devam ederiz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle sahibinden.com'a bu bir kural değildir. Asla, tekrar söylüyorum. Böyle yapmak zorunda değilsiniz. Nacizane kendi fikrimi sizlerle paylaştım. Ben bu tarz içerikler, yani bu tarz böyle bir yükleme yaparken neler yapıyorum size işin açığı onu göstermek istedim. Kemal'in de biraz işleri vardı. Çıktım yanından ama size görüşürüz demeden videoyu da bitirmek istemedim. Lütfen kanalımıza destek olmak için şuradan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımızın artık katıl butonu aktif arkadaşlar. Oradan kanalımıza destek olmak isteyenler varsa küçük bir meblağ karşılığında artık ağanın eli tutulmaz mı diyeyim ne diyeyim. Oradan kanalımıza abone olup katıla basabilirsiniz. Tamamen kendi kararınız arkadaşlar. Dediğim gibi size görüşürüz demeden videoyu kapatmak istemedim arkadaşlar. Lütfen kendinize dikkat edin. Görüyorsunuz havalar artık soğuk, karlı. O yüzden bu tarz havalarda lütfen motora binerken dikkat edin. İyi giyinin, üşümeyin. Çok gerekli değilse çıkmayın. Buradan kurye arkadaşlarıma tekrar söylüyorum. Allah kolaylık versin gerçekten. Ben 2-3 gündür motorla geziyorum. Çamur revan içinde kalıyoruz böyle, isteseniz de istemeseniz de. O işin cabası, hani biz keyfi biniyoruz. Hani sağa sola işim var diye gidiyorum ama onlar zaruri olarak çalışıyorlar. Çok kar yağdığı zaman dediğim gibi paketlerinize biraz dikkat edersiniz. Biz bunları söylüyoruz ajitasyon yapmak için değil. Bir nevi onların sesi olmak çalışıyorum. Bunu sadece ben değil birçok kişi söylüyor. Dediğim gibi bu konuda biraz elinizi vicdanınıza koyun. Bu arada Ender Garaja geldim. Apo abime bir selam vereceğim. Dediğim gibi videoyu burada artık bitirmek istiyorum. Kanala abone zaten olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun ya?
Çatıyı temizliyorum abi.
Al, dursun mu motor burada? Zaten kirli, yıkarız be Merto. Ne dersin he? Evet arkadaşlar, dediğim gibi KTM'cim de size selam söylüyor. Şuradan kanala abone olmayı... Ulan beni de yıkadın, dur. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Katıl hakkında söylediklerimi biliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Mehmet Ustam ne haber? Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.